Şöyle bir çerçeve çizmek istiyorum. Şimdi her zamanın bir ruhu vardır ve içinde bulunduğumuz zamanda hocamın söylediği gibi biraz daha profesyonelliğe diye giden bir taraf var. Bir, bir bunu bir yere koyalım. E bütün yaşam koçları mesela basit dedik ki eğitim almış almamış, kendi hayatında neyi başarmış ya da başarmamış, bunların hep soru işareti olabilir. E, bu da bir yerde dursun ama şöyle bir şey var. Transkrip edilmeye ihtiyaç olan bir dünyadan geçiyoruz. Peygamberin hayatı burada duruyor blok olarak. İşte o bir e, grup insanın tekelindeymiş gibi sanki algılanıyor. Bir grup insan sanki ondan sorumlu ve ilişkiliymiş gibi. Ve diğerleri onun dışında başka bir eğitim aldık. Biz bilmiyoruz, alanımız değil. Bir böyle bir şey var. Eğer kişi kendisiyle kurduğu ilişkide belli bir noktaya gelmişse, okuyabiliyorsa kendisini, hani adını yaşam koçu diyebilir, o gerekli olan o düzenlemeyi yapmışsa ve o hayatı okuyup kendinde bunu bir şekilde onun içinden geçip bu noktada ben sana hani mütevaziliği kaybetmeden bir şekilde yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Şunu e, hoş bulmuyorum. Psikiyatristlerin psikologları dışarıya atmaya çalıştığı, e, psik- psikologların P D R'cilere siz bir kenarda durun deyip sonra bugün sınav vardı. Mesela bir psikiyatrist sınav kaygısını değerlendirebilir ama e, bir P D R'ci olmasa da olur gibi bir mantığı çok doğru bulmuyorum. Yani psikiyatrist her alana girer, P D R'ci girmesin. Bu doğru değil. İnsanların ihtiyaçlarının farklı olduğunu gördüm bu çalışma hayatının içerisinde. Öyle danışanlarım oluyor ki ben onlarla ortak bir dil bazen bulamıyorum. Yaştan, kültürden, sosyoekonomik yapıdan, başka. Mesela orada belki bir hani yaşam koçu tabiri çok hoşuma gitmese de o belki orada bir kanal buluyorsa bulsun. Ya ömür çok kısa ve faydalı olacağımız yerde eğer yetişmişsek, mütevaziliği kaybetmeden, doğru okumalar yaparak o insanın elinden tutuyorum diyorsak bunda hiçbir problem görmüyorum.
Evet. Amaç belki önemli.
Fakat, fakat zamanın ruhuna uygun olarak eğer insanları alıp başarı üzerinden, işlevsellik üzerinden, egoizm üzerinden şişirip hayatın içine atmaya çalışıyorsa, sen şusun busun hiç alakası yok, olduğundan fazla göstermeye çalışma noktasında ben alayım sana koçluk yapayım diyorsa bunun hepimizin, hepimizce karşısında durmamız gerekiyor.
Evet.
Bu cennetten yer satmadan çok farklı bir şey değil benim gözümde.
Tam da bahsettiğimiz nokta buydu işte.
Bu değil. O insanlar işte o balonla şişiyorlar, sonra balon patlıyor. Çünkü gerçekle o kurulan hayal hiç alakalı değil. Sonra işte bize geliyorlar ve hani ben en çok şundan e, üzülüyorum. E, komşusunu anlatmış ve hakkı bilmediği için doğru tavsiyede bulunmamış. Örnek işte eşim beni aldatıyor, sen de aldat o da anlasın seni diyen tavsiyeler var. Şimdi kimin nasıl neyi tavsiye edeceğini bilemiyorsunuz bugün. Ama bir uzman bir şeyden geçtiği için iyi veya kötü belli donanımları veriyor ona, bir şekilde alıyor. Ya illa herkes psikoloğa gitsin de asla demiyorum ama her komşu hakikati görmemişse sizi gerçekten daha problemli bir halde bize göndermiş oluyor. Bana gelmiş, hocalardan geçmiş, tırnak içinde. Bütün reiki uzmanlarından geçmiş yaşam. O kadar zorlanıyorum, o kadar emek harcamak zorunda kalıyorum ki sadece bir noktaya getirebilmek adına. O yüzden hani e, yanlış ya da eksik olan şeyler bazen problemi daha da arttırabiliyor. O yüzden doğru adresler çok önemli. Ee, yaşam koçlarının o kısmı kesinlikle problemli ama bir yerden geçmişse transkrip edebilir hayatı.
Evet.
Ben yaşadım, böyle geçilebilir diyebilir. Bunda da bir problem.